Öncelikle merhaba. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Uncharted 3 ikinci bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Yani 4. bölüme kadar oynayacağım ama ben 2-3 diye sayıyorum arkadaşlar. Bu sefer yanında yapısı var. Galiba dün de öyleydi. Ama neyse arkadaşlar, biz videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi hatırlıyorsanız dün 3. bölümde kalmıştık ve 3. bölümden devam ediyoruz. Şu arabanın üstüne rahatlıkla yok lan, onun büyüklük hali yapar. Arkadaşlar dün 1. bölümü çektik hatırlıyorsanız. Yarın 2. bölümü gelecek diye başlığa yazmıştım. Hatırlıyorsanız. Ne yapıyorum ben? Ayaklarının üstünden geçme. Biz şu an nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ha, hatırladım tamam, pencere vardı ya bir yerde. Oraya gidiyoruz. Aha gelmişiz bile.
İşte orada.
Hop. Atlasana çocuk. Allah ödüm koptu düşeceğiz diye.
Ah, ucuz atlattık.
Evet, şimdi buradan içeriye gideceğiz galiba. Bir çocuğum.
Tamam.
Ha, dükkan kapalıymış. Aha. Galiba en istediğim yer başlıyor arkadaşlar galiba. En istediğim yer başlıyor arkadaşlar galiba. Galiba da galiba. Evet, yengeç.
Durdurun o çocuğu.
Arkadaşlar.
Ha siktir.
Bizi yakalayacaklar.
Yüzük onda.
La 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 la. Evet, en sevdiğim yer başlıyor demiştim. Ve en sevdiğim yer de burası. <gasps> Allah!
Kapıyı kırıp aç.
Ay! Bu ne? Bu kapıyı
Tanrım.
evi yıksaydınız.
Çatıya çıkmaya çalışıyor.
Kapıyı yıktınız, evi de yıkmışsaydınız.
Yakalayın şunu.
Allah! Allah!
Zincirlenmiş.
Verin şunu. Acele edin. Bırak.
Bırak! Bırak beni!
Ah siktir.
Bırak!
Siktir.
Adamlar geliyor.
Bu adamlar da kim?
Aa, evet. Beni yakalayacaklarını biliyordum ama silahla vursanız daha iyi olurdu. Önerim size.
İşte orada.
Siktir. Bu adamlar da kim?
En Nathan kaçıyorsun, silahla vurmuyorsun.
Buraya gel piç kurusu.
<laughs> Şimdi ben burada konuşmayacağım arkadaşlar çünkü çok ses var. <gasps> Allah!
İşin bitti.
<gasps> Yine yakalandık.
Buraya gel piç kurusu.
Koş. Biraz gidince kapıyı kapat.
Evet şöyle. Adam geliyor mu? Geliyorsa kötü. Gelmiyorsa iyi.
Şimdi de bana mı ateş ediyorlar?
Ne saçma. O adam yere düştü. Ya bir çocuk kovalanılır mı? Allah. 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 Siz çocuk sevmiyorsunuz.
Buradan yukarı gitti.
Bir kadın çocuk doğursa onu balkondan aşağı atacaksınız. Ne saçma bir şey bu ya.
Yakaladım.
Oh! Bak polis geldi.
Kaç evlat.
Arkadaşlar durun, sandalyeye oturacağım. Hop. Ah. Uncharted 2. bölüm. Bismillah devam edelim. Arkadaşlar durun. Evet devam edelim.
Uzaklaş buradan.
Şu an bizi kurtarıyor. Ondan biliyorum. Arkadaşlar şu an sesim gelmiyor olabilir. O yüzden konuşmuyorum dediğim gibi. Aa! İşte burada galiba. Arkadaşlar nereden gidiliyor? Korktum valla. Şuraya mı? Ama ne çabuk öldük ya. Böyle bir şey olur mu ya? Çocuk manyak bir şey. Yok nereden başlasın? Olamazsın. Oha adamlar.
Yakaladık onu.
Arkadaşlar adamlar ayakta geliyorlar.
Pardon, müsaade edin. Kusura bakmayın.
Bir de bize bak.
Yakaladık onu.
Sadece kafamız değdi. Sadece kafamız değdi, masayı kırdı.
Pardon, müsaade edin. Kusura bakmayın.
Adamlar sağlam, biz sağlam değiliz. Nasıl bir şey bu?
Yakaladım seni piç.
Arkadaşlar.
Yakaladık onu.
<laughs> Az önce ne oldu?
Pardon, müsaade edin.
Müsaade edin, müsaade.
Kusura bakmayın.
Allah! Telefon edin, telefon.
Yanlış taşa tosladım be.
Arkadaşlar saçma bir şekilde gene ölüyorum.
Yakaladık onu. Pardon, müsaade edin. Kusura bakmayın.
Yanlış taşa tosladım.
Arkadaşlar bunlar ne ara geliyor?
Yakaladık onu.
Farkında bile değilim.
Pardon, müsaade edin. Kusura bakmayın. Yakaladık onu.
Arkadaşlar Allah ben şu Uncharted'ı zor yendim.
Pardon, müsaade edin.
Gel Zeki.
Kusura bakmayın.
Müsaade edin, müsaade edin, müsaade.
Geç.
Telefon istiyor, telefon, telefon. Arkadaşlar bu sefer geçelim. Abiler geldi. Anneler falan geldi zannettim de. Tamam arkadaşlar, durum belli, durum belli. Durum belli. Yani nereden gideceğimiz belli. Sen gitmiyor musun bize? <laughs> Adam düştü. Arkadaşlar durum belli değil, durum belli değil. Ah! Kaçın!
Geldi.
Allah. Evet arkadaşlar, sinematik izliyoruz şimdi. Sessiz olun.
Bak burada kim varmış.
Oo, küçücük çocuk adama silah tutuyor.
Aa, iyi misin? Niye titriyorsun bakalım? Sadece gözlerini kapat. Birazcık bile acımayacak.
Allah. Evet arkadaşlar, geçebiliriz. Burası çok uzun.
Harekete geçelim.
Hadi acele et Nate.
Aa, 4.
Bu taraftan.
Yere kaçış. Nereye kaçış onu bilmiyorum.
Ne?
Hadi.
Yere diyor.
Gerçekten.
Bir yere kaçış deseydim bari. Sonunda Nathan'ın büyük halini oynuyoruz.
Hadi Charlie, neyi bekliyorsun?
Evet. Pekala.
Sonunda Nathan'ın büyük halini oynuyoruz.
Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Az kaldı.
Özgün az.
Ha, çok da fena değildi.
Senin neyin var böyle?
Yok bir şey, ben iyiyim.
Gene mi geleceksin?
Ah, kapalı. Bekleyin. Bunun çevresinden dolanabiliriz.
Evet, dolanabiliriz Nathan. Her şükür bir şarkı kesildi. Aa, bakın dolanabiliyormuşuz. Bakın ipleri kendime doladım.
Evet ya da birazcık kas gücü kullanırız.
Ha.
Oha lan.
Ne düşünce ama.
Nasıl yaptın? Charlie, sen de manyak mısın?
Duvar çok yüksek.
İşte. Hadi şunu oraya itelim.
Oha.
Tamamdır.
Elinden geleni
Yağmur gel. Video çekiyoruz, gel. Gel. Gelmiyor. Özyaz kapat. Özyaz gel.
yap dostum. Bütün gece burada bekleyemeyiz.
Gel gel, gelmiyor. Bir dakika, gelmiyor.
Yardım için sağ ol.
Gelmek istediği zaman o kendisi kapıyı çalıp gelir.
Hadi kaldırın kaçınızı. Pekala, görünüşe göre sahil temiz.
Tableti verseydin bari.
Kafana daha çok dikkat etmelisin birazcık.
Ha. Aa, Chloe.
İyi akşamlar beyler.
Ne haber tatlım?
Bakıyorum cehennemin kapısından dönmüşsünüz.
Ah, çok güzeldi Chloe.
Bir aksilik olmadan hallettik.
Garip bir sessizliğim var. Ne oldu bakayım?
Ah Charlie, eğlenirken kendini birazcık bana kaptır da.
Al işte ya.
<laughs> Hala kulaklarım çınlıyor.
Allah aşkına.
İkinizi yakınlaştırmıştır işte. Görünüşe bakılırsa eğlenceyi kaçırmışım.
Kaçırdın harbiden de. Çok şeydi, katartikti.
Ah çok komik.
Bir sorun çıktı mı?
Çocuk oyuncağıydı.
Takip ettiğini anlamadılar mı, emin misin?
Adım gibi hem de.
Cadı hangi kapının arkasında saklanıyor?
Şunun arkasında. Yeşil olan. Uzun süre önce içeri girdiler. Bayağıdır ses yok.
Sence hala içerideler mi?
Heh. Gözlerimi hiç oradan ayırmadım. İçeri ne giren oldu ne de çıkan.
Ah, bunların gerekli olduğuna emin misin? Yani bizi beklediklerini pek sanmıyorum.
Bu herifleri sakın hafife alma, sinek avlamıyorlar.
O zaman biz de sinsice girer, sinsice çıkarız. Bu kadar basit.
Tamam, iyiymiş ama bir sorun olduğunda ilk kurşunu sen atar, sonra soruları sorarsın.
Evet.
Bana kalsa vallahi sadece şu arkadaki çantayı alın.
Aa, Chloe nerede?
Evet, dandik ve ifadesiz bir suratın var dostum.
Chloe. Chloe.
Emin olun şu an üzerinde olduğumuz işin yanında bu bir hiç.
Chloe. Chloe.
Benim yaşımdaki biri için çantada keklik anlarsın ya.
Kırmızı tişörtlü Chloe. Ha, tam buradaymış.
Dememiş miydim?
Aa, hadi ama. Bak umarım bu konuda haklısındır cidden.
Gözüm kaşındı.
Bayağı sessiz görünüyor.
Bayağı sessiz gibi. Özel şey mi? Hemen ver Yağmur'a tablet, tamam mı gelince? Tamam. İşim bitince gidip vereyim.
Sence hala oradalar mı?
Ha, böyle direkt ön kapıdan dalıp bulacak değiliz herhalde.
Bence hala oradalar.
Dikilip vakit kaybedemeyiz.
İçeriye girmenin bir yolunu bulacağım. Siz üçünüz burada kalın.
Tamamdır.
Bence kolay. Yani çok da kolay. Ha, bu kadar kolay mıydı? Ben bir yerden tırmanıp atlayacağız, zıplayacağız zannettim.
Senin ağırlığını kaldırabilirmiş gibi görünüyor.
Şuradan mı? Arkadaşlar vallahi tırmanıyorum. Yoksa bu kapıyı mı açacağız hep birlikte? Ya hızlı koş bir. Arkadaşlar tek şansımız buraya gitmek. Çünkü başka bir yer yok. Arkadaşlar Nathan tırmanmayı bilmiyor burada. Vallahi yer yok. Girecek yer yok. Aa, burayı görememişim. Körüm ben, körüm.
Ya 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 ya. Aa!
Orada iyi misin?
Evet. Kusura bakma.
Arkadaşlar dünkü videoda pek sesim gelmemiş olabilir. Bu videoda da gelmiyor olabilir. Ben onu ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Drake. Drake. Aa, Özgün Az. Bak Nathan ne kıyafetliydi, onu ne kıyafeti giydirdim. Arkadaşlar sizin de görmeniz için geri geri geri. İlk önce bonuslara giriyorsunuz. Gene şimdi ödüllere giriyorsunuz. Görünüşler çarpıya basıp giriyorsunuz. Buradan her şey çıkıyor. Tenzin de varmış. Ama arkadaşlar yani ne diyecektim? Şey kazanmadan alamıyorsunuz. Hazine kazanmadan alamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Nathan'ın yarısı da yok oldu. İyi, iyi oldu. Oha, şehre bak ne güzel. Işıklar falan çok hoşuma gitti. Kuş çekil. Ha, biz geri dönmedik mi? Oha, adamın karnı acımış. Nathan'ın da başına gelmediği şey kalmadı. Buradan.
Siktir ya.
Kesin dövüş, kavga falan. Ha yok değil.
Boş mu? Dur bir dakika. Nereye gitti bu?
Biz neden böyle işler karıştırıyoruz ki? Nathan. <gasps> Biliyordum. Biliyordum. Sen Putin'i. Şimdi nereden gidiliyor?
Boş mu? Dur bir dakika. Nereye gitti bu?
Kuş mu? Kuşu ne yapacaksın Nathan? Yiyecek misin? Karnın mı acıktı? Ha, what? Buradan gidiyor mu? Burası dışarıya çıkıyor zannettim. Vallahi de dışarıya çıkmıyor.
Hangi cehenneme gitti bunlar? Bu hiç mantıklı değil.
Arkadaşlar keşke Uncharted 6 çıksa ya. Çok güzel olmaz mı? Aa arkadaşlar kıyafet değişik.
Şuna bir el at.
Tamam.
Ha, ne kolay oldu ama. Ben zor oldu.
Burada bir araba gören var mı? Çünkü ben bir şey görmüyorum.
Anlamıyorum. <laughs>
Kahretsin.
Bence burası doğru garaj.
Evet, yeşil kapı, eminim.
Evet, burada vaktimizi harcıyoruz.
Evet, zaten yeşil kapıya girdik.
O boktan çanta gitgide daha cazip görünüyor.
İyi de ne yani? Buharlaşıp havaya karışmadı ya bunlar. Bunun bir açıklaması vardır. Dağılıp etrafı araştıralım.
Buraya da geldikleri kesin. Hala egzozun kokusunu alamıyorum.
Tamam. Bulmaca çözeceğiz. Bulmaca. Herkes bir tekerlek izinin üzerine bassın.
Hey, buraya gelin.
Bu nasıl bir bulmaca ya?
Şuna bir bakın.
Bakalım.
Lastik izleri. Ve hala ıslak.
Ay, çamurlu olmuş.
Görünüşe göre araba buradan dönmüş.
Görünüşe göre araba buradan dönmüş. Tamam, dönmüş. Sonra böyle gitmiş. Arabanın poposu dönmüş mü?
Ha şuna bir bakın.
Araba popon döndü mü? Popon döndü mü araba? Popon var mı yani? Aa, yaptım valla.
Bir çeşit mekanizma.
Evet belki. Dört tekerlek, dört temas noktası. Salih, sen orada dur. Siz ikiniz şuraya ve şuraya geçin. Tamamdır. Üç deyince. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Ee?
Tamam işte bu olmadı.
Gözlem moduna girmek için butonuna bas ve çevreyi gözlemlemek için R butonuna bas. R butonuna kullan. Şimdi ne oldu? Yanlış mı yapıyorum yani? Bu ne ya? Aa, Charlie çıldırdı. Biraz burada ne demek istiyor?
Nerede?
Burada. Arkadaşlar şu an Özgün hasta.
Böyle olmak için buna gel bas diyor.
R tuşu hangisi onu bilmiyorum.
R galiba bu. Evet bak R bu.
R hangisi?
Bak R bunların şeyinde olduğu için bu. Bu L.
Tamam. Bir şey mi görmemiz lazım ya? Çocuk.
Arkadaşlar burada ne oluyor? Hiçbir şey de basmıyor. Arkadaşlar durun, sizin canınızı sıkmayacağım ve konuşacağım. Her etrafa bakın arkadaşlar. Görebildiğiniz şeye yorumlara yazın. Ne oldu? Aha.
Bekle. Bekle, bir ışık var.
Ha bakın buldum.
Salih, feneri duvara tutsana. Arabanın far...
Ben verdiğim sözü yaparım arkadaşlar.
Vay! Açıl susam açıl ha?
Nate, biz burada kiminle uğraşıyoruz?
Bunu anlamanın tek bir yolu var. Biz arabanın izinden gideceğiz. Sen kamyonete dön.
Telsizle bağlantıda kalacağız. Diğer tarafa geçtiğimizde seni bilgilendiririm.
Evet, orası hangi cehennemse artık.
Her şeye hazırlıklı olun. Kısa bir yol olabilir.
Hiç şüphem yok.
Biliyorsun bu alemdeki en iyi sürücü o.
Yok, kadın.
Öyleymiş, duydum.
Galiba bir bölüme geçeceğiz birazdan.
Herhalde bu işin birazcık garipten de öte olduğuna hemfikiriz.
Kim arabasını yer altına doğru sürer ki?
Pekala bir düşüneyim. Belki de takip edilmek istemeyebilir.
Abi ya bu oyunda neden kel var?
Yani bu sadece bir fikir.
İstemiyorum ya. İstemiyorum.
Kala herif.
Kel bir adam istemiyorum ben bu oyunda.
Görünüşe bakılırsa eski servis tünelleri boyunca gitmişler.
Tabii önceki oyunda var. O da Nazara. Ne ya? Ne ya?
Hoppa, burası çıkmaz yol.
İyi madem biz de etrafından bir yol buluruz.
Aladım. Çıkıt. Bir şey olmadı. Bir çıkıt sesi çıkarttım. Salakça. Aa buradan.
Ne? Buraya.
Kilitli.
Tamam.
Şimdilik öyle.
Ya. 32 mermimiz vardı. 30 oldu.
Hadi.
Ya.
Görünüşe göre buradan geçebiliriz. Sanırım.
Sen buyur Macduff.
Ah Tanrı aşkına.
Ne?
Ya geçmiyor.
Orası saldırı olacak.
Ha tamam.
Saldırı Macduff.
Ah.
Biraz acele edebilir miyiz? Mümkün mü?
Her şey yolunda değil mi?
Nathan Kral, ben Nathan Kral, Nathan Kral.
Evet. Sadece eski dar mekanlara karşı pek ilgim yok.
Sen yürümeye devam et.
Büyümüş de küçülmüş küçülmüş.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Nathan Kral.
Kim lan bu Maktav?
Cehaletinin bir sınırı yok mu senin?
Ha sonunda hızlı koşmaya başladım. Arkadaşlar ben bunları güzelce bir hallederim.
Geldiler.
Hadi ben hallederim. Aa nasıl gördüler?
Ne yapıyorsun sen?
Aa vurmuyor.
Resmen eline yüzüne bulaştırdın.
Hayır.
Silah kullanmayı bildiğini sanıyordum.
Aa, birazcık öyleydi abi ama. Yoksa değil. Aa adam.
Hayır hayır, susturucuyu kullan evlat.
Bu silah taranmıyor bu arada.
Tamam, tünel tam altımızda. En azından hala doğru yoldayız.
Aa fare. Ah! Ya Nathan bu nasıl bir yolmuş ya. Baksana insanları düşürdüler bize. İyi kakalı gel.
Aşağısı bayağı derinmiş.
Kayacaksın diyeceksin galiba.
Dikkat edin, burası bayağı kaygan.
Hakikaten Nathan. Söylüyorum.
Başkaları da var. Değil.
Arkadaşlar şimdi dur ben hallederim.
Buraya kadar.
Daha iyi olabilir.
Hey, yukarıda bir geçit var.
Ve bir merdiven.
Evet, ama sıkışmışa benziyor. Gevşetebilecek miyim bir bakayım.
Gerçekten.
Dikkat edin, geliyor.
İyi işte dostum.
Hangi
Görünüşe göre burada bir çeşit kapı var.
şimdi biz buraya bir yerden tırmanmamız lazım. Ah! Tamam.
Geldi mi? Tam tabletini al git. Ah yine. Ha baba bu oyunu bilir. Özlem, ay arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Özlem bazen ise öküz sucuk diyor. O neyse anlamını bilmiyorum.
Peki ya sen katıl bir yardım etsen diyordum.
Hemen geldim.
Arkadaşlar şu an salakça dolanıyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum ama işte dolanıyorum. Karizmatik iniş. İşte buna karizmatik iniş derler. Karizmatik iniş. Ben durun durun daha güzel gidecek yer bulayım. Ya biz şimdi nereye tırmanacağız? Sorun o. Allah. Ne ara çıktın Salih? Ha tamam. Tamam anladım. Tamam. Bu işi çözdüm. Çözdüm bu işi. İyi de biz oraya nasıl yetişeceğiz? Ha tamam anladım. Alta gideceğiz. Şöyle şöyle.
Pekala hazır.
Aç.
Çek.
Bum.
Tamamdır.
Varmış. <laughs>
Hadi Charlie gel.
Ya sen orada nasıl ayaktaydın? Ha merdivendeyim. Hadi 5. bölüme geçelim de bitsin şu video ya.
Yine mi tünel?
Burası düşmek için çok yüksek. Bir taraflarımızı falan kırarız.
Arkadaşlar. Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Ne?
Gel gel.
Ana ben yanlış yerden gitmedim mi? Hadi 5.
Bu da ne?
bölüme gir ya.
Charlie burada kiminle uğraşıyoruz biz?
Bilmiyorum dostum ama her kimseler ciddi anlamda garipler.
Ha 5. Londra metrosu. Evet arkadaşlar bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.